Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Yeni bir yıla girdik. Geçtiğimiz hafta çok yoğundum. Annemin de bazı sağlık problemleri vardı. O yüzden geleneksel haftada bir videolarımı maalesef çekemedim. Şimdi biraz daha iyiyiz. Onun için sizlere özellikle eski takipçilerimin çok beğenerek izledikleri Ocak ayında, daha doğrusu Aralık'ta bitmiş, Ocak ayında anlattığım, kullandığım ürünlerin yorumlarını yapacağım. Ancak bu sefer biten ürün yerine ne aldıysam, neden onu beğenmedim ve bundan ne umdum bunu da anlatacağım. Çünkü mesela retinol diyelim. Birkaç çeşit retinol deneyebilirsiniz ama retinolde önemli olan süreklilik ve uzun süre bunu uyguluyor olmak. Derecelerini 0,5'likten 0,1'liğe yoğunlaştırarak gittiğiniz zaman 6 ayın sonunda esas bütün retinollerin deri altında nasıl çalıştığını gözlemleyebiliyorsunuz. Onun için ilk kullandığım retinol iyiydi, bundan sonrası <laughs> kötü oldu diye bir yorum yapamıyorsunuz. Sadece değiştirme sebebim yeni bir şey denemek içindir. Şimdi efendim dediğim gibi şunları denedim. Hangisinden başlasam? Geçen ay dibinde ufacık kalmıştı. Bu bağışıklık sistemini artırmak için kullandığım Querstrol, resveratrol, quercetin ve noni içeren bağışıklık sistemini güçlendiren sıvı diyelim, gıda takviyesi. Bunu bitirdim. Çok şükür tamam hastalanıyoruz ama biraz daha ağır olmadan geçirebiliyoruz. Çünkü bağışıklık sistemi aslında bizim kendi vücudumuzun ürettiği savaş mekanizması. Bir diğeri magnezyum tabletleri. Moore'dan almıştım. İçerisinde magnezyumun birçok çeşidi var. Magnezyum taurat, magnezyum malat, magnezyum sitrat, magnezyum oksit. Özellikle kas problemleri. Çok sık kramp giren ayak parmaklarım ve baldırlar içinde. Şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Bitti. Benim bunu seçme sebebim birçok magnezyum çeşidi içermesiydi. Memnunum, iyi, hoş. Bir diğer biten ürünüm Berberina Good Day'den. Bu arada sakın bu gıda takviyelerini tavsiye olarak algılamayın. Gıda takviyeleri nasıl kullanılır, nasıl seçilir videomda da dediğim gibi herkesin bedenine, yaşına, yaşam şekline göre, vücudunda eksiklere göre seçilen mineraller bunlar. Onun için doktorunuza danışmadan ben tavsiye ettim diye sakın bir gıda takviyesi almayın. Bunu bana zaten alternatif tıp doktoru Doktor Yunus Uçarcı tavsiye etmişti. Kolesterolün kötü olanının çoğalması ve yaşım sebebiyle bu bitki tozunun haplarını ikiye bölerek sabah ve akşam kullandım. Son tahlilimde çok şükür bundan iki kutu kullandım. Bu ikincisi bitti.
Kolesterolümde ciddi bir azalma var. Tabii ki beslenmemi de değiştirdim bununla birlikte. Ama ilaç sınıfına girmeden bitkilerin yardımıyla bir şeyleri azaltmak da beni daha rahatlatıyor. Çünkü aslında bedenimizin her şeye karşı savaşabileceğini biliyorum. Ancak yaşam koşulları, moral eksikliği, geçirdiğimiz hastalıklar ve vücudumuzda belki eksik çalışan bir organ varsa da herkes için farklı kombinasyonlar söz konusu olabilir. Bunun yenisini sipariş vereceğim ancak yeni zamlarla birlikte kaç lira olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ürünlerin hepsinin linklerini de eğer bulursam sayfanın altındaki metin kutucuğuna sizler için ekleyeceğim, kolaylık olsun diye. Bir diğer biten ürünüm Omega 3. Bu sefer BSM isimli bir firmadan aldım. Omegalar çok uzun süre kullanılmamalı. Doktorum da bana kaç kere söyledi. Belirli zaman aralıklarında dilimler halinde ve vücudun ihtiyacı oldukça kullanılmalı. Ben aslında gıda takviyelerinin reklamlarına da karşıyım. Çünkü ne kadar çok gıda takviyesi kullanırsam o kadar sağlıklı olurum, o kadar hastalık riskini azaltırım diye düşünmek çok hatalı bir şey. Dediğim gibi herkesin kendi bedeni, kendi ihtiyaçlarına göre kan tahlilinizle ve doktorla beraber karar verilmesi gereken durumlardır bunlar. Bu da bitti. Şimdi gelelim klasik paletin 7-77 yoğun bakırı. Şöyle yapayım. Aynı rengi tutturdum. Ancak artık bundan almayacağım. Sebebini söyleyeyim, kafamı çok yakıyor. Hani sizlere doğru saç boyası nasıl seçilir videomda anlattığım organik boyalardan çok farklı. Bu market boyalarının içerisinde benim size olmasa çok iyi olur dediğim maddelerden de var. Kafamı çok yaktığı için tamam, renk çok güzel, beyazları güzel kapatıyor. Ama her saç boyadığımda vücudun işte biraz önce bahsettiğim o bağışıklık sistemine de bir yeni savaşacak madde ilave ettiğimiz için çok hoşuma gitmiyor. Tabii ki unutmamak lazım, saçlarını çok sık boyayan hanımların bu saç boyalarının içerisindeki bazı maddeler sebebiyle peroksit falan gibi D vitaminleri seviyeleri de vücutta değişiklik gösterebiliyor. Onun için saçınızı çok sık boyamayın. Gerekirse benim yaptığım gibi kaynana boyası diyorum <laughs> ben ona. Sadece yiv açtığınız yerlere ve şu yüz çerçevesine bir parça sürüp 20 dakika bekletip atmak bile, çünkü arkada kökleri pek gözükmüyor, sizi biraz daha zehirlerden arınmış bir ikinci boyaya kadar götürebilir. Bunun dışında Efendim HC Care biliyorsunuz çok desteklediğim bir Türk markası. 2 yıldan fazla olmuş. Boheme Opulence serisinden Boheme Eau de Parfümü. Diyeceksiniz ki neden bazı parfümler daha pahalı, bazıları çok ucuz? Çünkü parfümlerin de içerisindeki o koku özlerinin konsantrasyonuna göre, yani %2'lik, %5'lik olanlar mesela eau de toilette. Kalıcılığı 3 saat ya da %16'ya kadar çıkan eau de parfümler var. Onların kalıcılığı 6 saate kadar varabiliyor. O yüzden parfüm seçerken nasıl en kalıcı olanını seçebiliriz? Videoma tıklayarak eau de parfüm, eau de cologne, parfüm ve çeşitleri hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Aslında az para verdiğinizde az kalıcılık satın almış oluyorsunuz. Bu çok beğendiğim bir koku oldu. Ben bu kokuyu sizlere bazı ünlü ressamların tablolarıyla ve oradaki yarattığı ambiyansla beraber <laughs> anlatmıştım. Evet, biraz böyle tarihi bir konak ve çok eskilerden anıları olan, derin duyguları olan bir hanımın geçmişi gibi ben bunu yorumlayabiliyorum. Biraz oryantal bir koku. Eğer böyle hafif şekerli ve baharatlı koku seviyorsanız Opulence serisindeki bu bohem kokusunu beğeneceksiniz. Kalıcılığı gayet iyi. Çünkü eau de parfüm. Bu da bitti. Hatırladım kokusunu, tekrar çok severek bitirdim. Efendim bu Kalyon'un tırnak eti temizleyicisi. Kalyon da bir Türk markası. Elimden geldiğince bunu alıp kullanıyorum. Başka markalardan da tırnak eti temizleyicisi kullandım. Ancak bununla şöyle bir kolaylık yakaladım. Tırnakların ojelerini çıkarıp elinizi ılık suda bir 5-6 dakika beklettikten sonra bunun fırçası yardımıyla tırnak etlerinin etrafına ürünü sürüp bir 2-3 dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra o tahta çubukla hafifçe o tırnak etrafını zedelemeden, çünkü yoksa tırnaklarınız çizgi çizgi çıkmaya <laughs> başlar ve metal dokundurmadan tahta çubukla o etleri birazcık yerinden kaldırdıktan sonra bir tırnak fırçasıyla fırçaladığınız zaman kesmenize bile gerek kalmıyor, etler dökülebiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam Kalyon Eczanesi'nin sahibi bir eczacı hanım ilk çıkarmıştı bunu. Hala da tırnak konusunda çok iyi şeyler üretiyor. Başarısı bol olsun, yurt dışında da çok satsın inşallah. Bundan tekrar yenisinden alacağım. Bir diğer biten ürünüm. Şimdi şöyle göstereyim. Garnier'in çift fazlı miseler suyu göz, yüz ve dudaklar için. Şöyle söyleyebilirim. Tabii ışık vurmasa iyi olacak ama başka türlü de <laughs> gösteremiyorum. Şöyle.
Şöyle söyleyeyim. Şu ana kadar kullandığım en iyi göz makyajı çıkarıcısı. Fazla yağlandırmıyor. Fazla ovmanıza gerek kalmıyor. Göz makyajınız çıkarılır. Videomda gösterdiğim gibi aşağıya bir pamuk koyup üstüne diğer pamuk, ıslatılmış pamukla şöyle hafifçe aşağı doğru indirdiğim zaman en koyu, en kalın, en suda çıkmaz makyajı bile gayet güzel temizliyor. Göz etrafında da miseler su olduğu için bir yağ kalıntısı bırakmıyor. Çok beğendim. Peki niye aynısından almadın diyeceksiniz. Denemek için bir başkasını alayım dedim ve fiyatı daha ucuzdu. Dedim, şunu aldım. Bunun yerine denemek için. Daha çok az kullandım. Bir şey yere düştü ama. Ha, bir dakika. Aldım. Bunu aldım. Be Beauty'den iki fazlı göz makyajı çıkarıcısı. Çok az kullandım yani 3-4 kere temizledim. Diyor ki suda çıkmayan makyajı da çıkarabilir, çift fazlıdır. Bütün cilt tipleri içindir. İyi, aminna. Fiyatı da gayet makul. Öbürünün yarısı kadar olsa da. Bakın. Ürünü açtığınız zaman şöyle bir delikten alıyorsunuz o şeyi, ürünü. İstediğiniz kadar çalkalayın. İki fazlı ya, mutlaka birini öbürüne karıştırmadan kullanmamak <laughs> lazım. Şöyle bir su elde ediyorsunuz. Ama pamuğun üstüne döktüğünüz zaman yağ fazı yine yukarı çıktığı için bakın sizin pamuğunuza düşen sadece azıcık yağ karışmış olan su oluyor. Dolayısıyla görevini yapmıyor. Pişman oldum. Kozmetik sadece içerikten ibaret değildir. Kullanımını tüketici için en böyle makul, en kolay şekle getirmeniz lazım. Ve bu kolonya tipi delikli dökme çift fazlı bu sular için doğru değil. Dilerim bir Beauty duyar. Duyar mı bilmiyorum. Çünkü kim beni takar ki? Ama doğru ambalaj değil. Ürün iyi olabilir. O dediği her seferinde çıkarıp da göz makyajımı çıkarmak üzere pamuğa dökmek de ağrıma gidiyor. Bitene kadar kullanacağım. Bir daha alır mıyım? Hayır. Hatta şeytan diyor ki git firmaya yaz. Sizin ambalaj tasarımcınız kim ve niye bunu böyle yaptı diye. Bunu göstermek için aldım yanıma. Bir diğer bitirdiğim ürün, okuyayım size. Dermis Vital'le geçen sene bir işbirliği yapmıştık. Revitalizing Cream'i. Bunun içerisinde çok özel moleküller var. Gece gündüz kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dibinde bir gıdım kalmış, onu da akşam temizlerim sanırım. Hem yenilenmesi, hem hücreler arası alışverişin hızlanması, hem sakinleşmesi, hem de nemini daha rahat koruyabilmesi için gerekli güzel bir formül yapılmış. Çok beğendim. Lakin Dermis Vital'de tüm diğer kozmetikler gibi 1 Ocak 2023 itibariyle <laughs> sayfaya girip fiyatlara baktığınızda artık herkesin ulaşabileceği bir rakam değil.
Dilerim indirimli bir kampanya yaparlar. Dilerim daha farklı, belki gramajı azaltabilirler. Ama kozmetikler bu şekilde artmaya devam ederse hepimiz gidip <laughs> Nivea kullanacağız yüzümüze. Türk üreticiler sanırım ham madde konusunda dışarıya bağımlı oldukları için ve ham maddeler de dolarla alındığı için ister istemez ülkemizde bunları taşıyıp kamyona yükleyip dağıtan firmaların bile dolarla alınan benzin sebebiyle fiyat artışı yapmasını normal karşılamak zorundayız gibime geliyor. Üzüldüm. Bunun yerine şimdi Ultimate serisini kullanıyorum. Kullanacağım daha doğrusu. İçinde bu gece de bunu şey yapayım, kullanayım. Açacağım öbürünü. Üzülüyorum. Neden? Çünkü iyiye ulaşmak için artık sadece zengin olmak gerekiyor. Bu çok acı bir şey. Bir ülkede herkes onu hak etmeli. Hani bir firma diyor ya reklamlarında, çünkü ben bunu hak ediyorum diye. Bunu bombardıman altındaki bir ülkedeki kadın da çünkü ben bunu hak ediyorum şeklinde söyleyebiliyor mu? Söyleyemiyor. Çünkü dünyada hiçbir şey herkese eşit dağılmış değil. Hatta bu eşit dağılmasın, bir kısmı ona muhtaç olup öbürü de ona istediğini verebilsin diye bir düzen kurulmuş gibi çok ağrıma gidiyor. Ama bir dönüşümden geçiyor bütün dünya, sadece kendi ülkemiz değil. İnsanların birbirlerine daha merhametli ve daha adil davranabileceği bir düzen geleceğine inanıyorum. Gelecektir de. Hepimiz beşeriz ama çok azımız insan. Yani iki ayağı üzerinde kalkan herkes insan değil. Nereden nereye geldim ben de bilmiyorum. Neyse, Dermis Vital'in bu kremini bitirdim. Ve beraberinde ikinci şişem bu benim. Retinol binde 5'lik serumunu da bitirdim. Çok beğenerek kullanıyorum Dermis Vital'i. Annem arkada uyuyor, uyandırmamaya çalışıyorum ama sanırım böyle devam etmek daha iyi. Retinol videoma bakarsanız eğer, başlarken haftada 2 gece, 2 hafta sonra haftada 3 gece, bir ayı bitirdikten sonra her gece kullanabilirsiniz. Dünyanın en iyi bakımı gece retinol serum, gündüz C vitamini. Bunu hep tekrar edeceğim bütün videolarımda. C vitamini olarak da yine Melakür'ünü kullanmıştım Dermis Vital'in. O da bitti. C vitamini videoma bakarsanız neden koyu renk şişe, neden C vitamininin hangi formu diye açıkladım size orada. Oldukça iyi ve lipozomal olarak üretilmiş %15 C vitamini içeren bir serum. Bu bitti. Bunun yerine Cyrene'inkini aldım. Cyrene'in Silymarin ve yüksek etkili okuyorum. Bir kombinasyon bu. Antioksidanlar var içerisinde. Binde 5 silimarin, %20 C vitamini ve binde 5 ferulik asit içeriyor. Şimdi ben bunu gündüzleri kullanacağım. Akşamları da retinolü kullanmaya devam edeceğim.
Dediğim şu ki bu bitti, <laughs> bunu deneyeceğim. Büyük ihtimalle 2 ay kadar sürecek bunun kullanımı da sizlere bir sonraki videomda anlatırım nasıl olacağını. Bir diğer retinolün yerine aldığım yine Cyrene'in Diamond serisindeki retinolü. Bunu aslında birkaç gündür kullanıyorum bu bittiğinden beri. Üstüne okumam o kadar zor ki çünkü dore ambalaj yapmışlar. Diamond Retinol, bu da binde 5'lik ve içerisinde ayrıca neler var okuyabilirsem. Yüksek konsantrasyonda diyor. Bunun rengi çok enteresan. Hafif sarımtırak, size de göstereyim. Eyvah, güneş vurdu. Şöyle bir serum. Emilimi çok hoş. Üzerine gece kreminizi rahatlıkla sürebiliyorsunuz. Bazı retinol serumlar cilt üzerinde daha geç emiliyor. Bunu beğendim. Bu da bittikten sonra daha yüksek retinollere geçebilirim artık diye düşünüyorum. Hem yaptırdığım bu gıdı toplama işlemi, hani canımı yakan bas bas bağırdım. Hem de kullandığım retinol sayesinde cildim çok daha iyi. Nereye kadar gidecek ben de bilmiyorum. Efendim onun dışında derma roller yaptıktan sonra bu ay denemek için aldığım, yanlış hatırlamıyorsam File Market'te gezerken <laughs> görmüştüm ve aldığım bir maske var. Pink by Pure Beauty Hibiscus maskesi. Neden bunu aldın derseniz, yatıştırmak ve bol nem yüklemek için derma roller sonrası kullanayım diye aldım. Arkasında içerikleri okuduktan sonra içime sindi. Hayatımda kullandığım en iyi maskelerden biri. Fiyatı da çok makuldü. Bu maskelerin üretildiği kağıt ya da materyal de ve onların kesim ve yüze uygulama şekli de her zaman bizlere uymuyor. Mesela Kore maskelerin çoğunda maske şurada bitiyor. Biz daha yüz konturunu kavrayan ve buralarda baloncuklar kalmadan oturtabildiğimiz maskelerle daha mutlu oluyoruz. Bu da onlardan biri. Kore malı zaten ve içerisinde alkol, paraben ve lanolin yok. Güzel bir maske, tekrar alacağım gittiğim zaman. Ve en son Sheida'nın elleri beyazlatıcı ve el lekelerini giderici ve nemlendirici el kremi var. Bu kremi, yani Şeyda ile sadece <laughs> bu yıl beraber çalıştığımız için söylemiyorum. Bunu siz beni tanıyorsunuzdur artık. Arabada bir tane vardı, bir tane çantamda. Kullandığım en iyi el kremlerinden biri. Biliyorsunuz avucumun içinde benim dermatit var. Şöyle göstereyim, o koyuluğu görüyorsunuz. Orası çatlayıp çoğu zaman kanıyordu. Bununla beraber nemlendirmeyi ve yatıştırmayı mümkün kılabildim. Tekrar isteyeceğim ve tekrar kullanacağım diye düşünüyorum.
Bu da <laughs> justinbeauty.net'ten aldığım sırada, bir alışveriş yaptığım sırada bana verilmiş bir eşantiyondu. All in One Snail Repair Cream diye. Salyangoz özütü içeriyor ve bu özütle beraber cildin hem onarılmasını hem de yatıştırılmasını sağlıyoruz. Telefon bitene kadar bekledim. Efendim, bu seneyle beraber bitirdiklerim bunlardı. Ocak ayında kullandıklarımı da bir sonraki videomda anlatacağım. Ama burada amacım ne bir şeyin reklamını yapmak ne bir şeyi de haksız yere kötülemek. Sonuçta ben kozmetoloğum, içerik bakarak alıyorum çoğu zaman. Ama kullandığım zaman beklediğim etkiyi görmediğimde de sizlere anlatmak istiyorum. Bütün derdim bu, başka bir şeyim yok, kötülemek istediğim bir şey yok. Hatırlarsanız L'Oreal'in 50 plus maskelerinin üstündeki kaplamayı kaldırdığımızda altından Rusça 30 plus çıkmıştı. Bu gibi şeyleri de bilmeniz hakkınız var diye düşünüyorum. Neyse, video çok uzun oldu. Sonuna kadar izlediyseniz <laughs> sorun yok demek ki. Önem veriyorsunuz söylediklerime. Ama eğer yarısı da bıraktıysanız da siz bilirsiniz. Benim gibi şu ürün bittiğinde gidip daha ucuz diye şunu almak ve hayal kırıklığına uğramaktan iyidir. Şimdilik bu kadar, güzel bir yılınız olsun. Sevdiklerinizle beraber huzurlu, bereketli, mutlu bir yıla başlamış olun diliyorum. Hoşça kalın.